Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Uzay'ın yaptığı Builder'dayım. Canlı yayında hala. O yüzden arada bir sesi gelecek.
Equinox arkadaşımız on bir T L bağış göndermiş. Teşekkür ediyorum. Şimdi gördüm.
Burada izleyebilirsiniz. Şu ışık tamam. Çok konuşmuyorum ama arada bir konuştuğu için dolayı.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada takipçilerimle karşılaşıyorum. Sonra burayı çekeceğim. Yani takipçilerimle karşılaşmak beni mutlu etti. Burayı ben bilerek böyle hızlandırdım. Çünkü çok uzun sürüyordu. yirmi dakikalık şeyi iki saniye, iki dakikaya çevirebildim. İşte bu yüzden sonradan seslendirme yaptım. Ben video çekiyorum. Kanalıma abone olursan sevinirim. Seviyorsun. Tamam. P K X'de şimdi uygun giyiniyorum. Evet. Tamam, dans. O değil, değil, ses yapma. Hey, hey, hey. Uzay'ın bu builder'ı bence çok güzel olmuş. Ee, P K X'te doğum günü. Arkadaşlar şimdi videom bu kadardı. Çok bence çok güzel olmuş. Uzay'ı tebrik ediyorum.